Dur lan geldim. Oğlum gene bu. Niye böyle? Sanki bana blurlu geliyor ya. Ya iyi. Onu nasıl yapıyorsun? Heh.
<laughs>
<laughs> Tamam.
Öncelikle abi gel.
Burayı editleriz kardeşim.
Ben burada bir...
Erik dalını edi- editleriz burayı. Bekle ben bir... Tamam kanka.
Tamam mısın abi? Şimdi
Çalış oğlum çalış.
ben bir görev seçiyorum abi şimdi, tamam mı?
Ekonomiye can ver. Tamam. Aa var ya normal oyunda buradan gitmiyordu ha. Bak şimdi geçiyor.
Dur bakayım hangisiydi o?
Aa komisere bak lan. Kafasında şey var. Dövme var. Albayım. Yok.
Güzel bir yer bakıyorum abi. Sıkıntı yok değil mi?
Bak kardeşim. Yok benim için sorun yok.
Babanın günahları. Bu nasıl bir isim ya?
Officer Fraser, please call extension four three four two.
No can do.
Officer Fraser, four three four two.
Allah Allah.
Aleykümselam Katasindi.
Ne? Şuradan bir bildiğim daha var.
Ha bu oyun Katasindi de vardır belki lan.
Seçtim abi görevi.
Tamam kardeşim görüşürüz, kendine iyi bak.
Burası bir tık zor ama haberin olsun.
Oğlum. Ben polis özel harekat sınavlarında parkurumda birinci oldum. Sen kime ne anlatıyorsun?
Bana mı diyorsun abi?
Evet sana söyledim.
Ha, o zaman görelim abi sen birinci.
Ateşle kardeşim.
Biz burayı beş kişi yapamamıştık ama iki kişi yaparız.
Oğlum nerede çokluk orada bokluk.
Bak çok doğru bir laf. Bak kamyonette iki kişiyiz abi, görüyor musun? Bir sen bir ben.
Eyvah eyvah eyvah. Ülkenin haline bak amına. <laughs>
Bir tane de cigara çekeyim. Officer down.
Benim oğlum sakattır.
Dur neyse tribe girdim.
Dur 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 dur. Oyun içinden konuşma vardı değil mi?
Var da biz zaten D C'den konuşuyoruz.
Oğlum niye gerçekçi olmayalım?
Arda.
Abi benim sesimi duyuyor musun?
Şu an duyuyorum.
Ama ben senin sesini çok yüksek duyuyorum. Sen mikrofonunu kısar mısın <laughs> biraz abi?
<laughs> Tamam, kısıyorum.
Kulağım patladı.
Şimdi nasıl?
Abi çok iyi geliyor.
Yalnız sen neredeysen e, ses de oradan geliyor ha.
Ciddi misin?
Şu an mesela sağdan geliyor.
Evet.
Şu an soldan geliyor.
Güzel. Gel.
Oyun nasıl? Oyun sesi nasıl? Çok mu?
Pardon abi, kusura bakma, birazcık yanlış oldu.
Arda
Senin kafanı sikeyim.
amına koyayım, operasyon yapacağız. Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Birbirimize damage vurabiliyoruz abi, o yüzden dikkatli ol, tamam mı?
A, bir dakika. <laughs> Bir, bir, bir dakika bir dakika. Geri gel, geri geri geri. Abi sesini duyuyor musunuz Arda'nın siz?
Abi.
Telsizden.
Burada bir tane propagandacılar gelmiş. Ee, bilgisayarlardan bir tane bir şey çalmaya çalışıyor. Biz de onları dolduracağız, gel abi.
Kardeşim e, temkinli gidiyoruz ona göre, tamam mı?
Tabii ki abi, tabii ki.
Bir bak bakayım alttan aynayla. Amına koyayım, hemen açma işte, patlayacağız.
Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, gel aradan bakalım.
Hands up above your head! Put your hands up!
Holy shit.
Let me see those hands! Police, get your hands up!
No way.
Get down on your knees!
Kardeşim dalıyorum.
Hands up!
Korumadayım.
Keep your hands behind your back.
Ben bunu kelepçeledim.
What the hell do you think you're doing?
T O C. One civilian detained.
Kes lan.
T O C reporting.
Yürü gidiyoruz.
Roger, entry team. Great work.
Soldan devam abi.
Keep going.
Koruyorum seni.
Put your fucking hands up! Down on your knees! Stay here. Do not get in our way.
Take your hands off me.
Kapı sende kardeşim, gel.
Civilian in custody and secured.
T O C reporting. Roger that. Trailers en route.
Don't move.
Oğlum bak. Tek şeyimiz sivilleri vurmamak ona göre.
Entry team to TOC. One suspect down, responsive.
TOC to entry team. Copy. E M Ts and trailers are standing by.
Arda beni duyuyor musun kardeşim?
Duyuyorum abi.
Sivillere sakın dokunma.
Tamamdır abi, ben V'ye basmadan konuşuyorum ya. O yüzden dediklerim gelmiyor bazen.
İstiyorsan T S'ye geçelim, sıkıntı yok.
Böyle böyle bir havası var.
Police, get down! Put your hands up! Hands up, above your head!
Dikkat et abi ileride.
Gidiyorum.
Police, get down! Get on the ground, now!
Karşı kapı boş. Gel buraya dalıyoruz. Tuzak var mı bak.
Kilitli abi sen, sen aç kilidi, ben koruyorum seni.
Hands up, do it now!
Açıyorum kardeşim.
Hands up!
Aç abi, bekliyorum.
Tuzak yok. Dalış yapabilirsin.
Get down and keep your...
Arkadan geliyor. Adam al sen. Tutukla eylemi. Kardeşim var mı şey?
Abi dikkat et abi.
Don't move, stay put.
Abi değil oğlum, komutanım diyeceksin.
Who do you think you
Bu işin farkına varmadı mı lan da? Savaştayız ulan, savaşta!
are?
Element to TOC. Civilian cuffed and prepped for evac.
TOC to element. Roger that. Trailers incoming. Proceed with caution.
Putting down a chem light.
Koru abi, kelepçeliyorum.
Dur lan, bunun seri atışı nereden değişiyordu amına? Oğlum bunun seri atışı nereden değişiyordu amına?
Bilmiyorum ki onu.
Ha tamam. Tamam şeyden. X'ten.
TOC. We've got a dead suspect here.
This is TOC.
Gidiyoruz kardeşim. Sola bakıyorum.
Roger that, entry team. Tag 'em and keep moving.
Anlaşıldı.
Down on your goddamn knees now! See hands!
İleriye gidiyoruz yavaş yavaş.
Officer vuruldu. Officer
Geri çekil, geri çekil, geri çekil.
Öldürdüm abi, iyi misin?
Nerede?
Lead to TOC.
Abi.
Officer down, requesting trailers.
This is TOC.
Abi hani yirminci olmuştun abi?
Roger that. Continue with your mission.
Şişiyor musun abi? Ne oluyor?
L S P D, don't move!
Kardeşim ben seni izliyorum. Şu an tek başınasın. Geri dön. Geri, geri dön, geri.
Turn around, keep your hands up.
Res- reset at kardeşim, reset.
Entry team to TOC. We have a civilian in our
<laughs>
Sen öldün mü abi? <laughs> Sen
Öldüm. Dur oğlum, sesin çok geliyor, dur.
ben
Mikrofon gücünü biraz kes.
Dur diptiriyorduk ya abi, o yüzden herhalde.
T O C reporting.
Aynen, oyunda değişmedi herhalde. Sen mikrofon gücünü biraz sık kıs.
Entry team, we no longer have
Heh.
Tamam, nasıl yapalım biliyor musun abi?
Dinliyorum.
Şimdi komutan bir sen bir ben olacak. Bu sefer benim komutan. Bana güveniyor musun?
Hayır.
<laughs> Nasıl? Gel çatıdan girelim abi.
İçeride ses var. İçeride ses var. Geri gel. Geri gel. Geri gel.
Abi ben anlamadım.
Kanka içeride bir tane adam var. Kapıyı açtığımızda direkt tara. O kadar söylüyorum sana. Kırıyorum kapıyı. Direkt tara.
Tamamdır.
Nice.
Güzel. Kontrollü giriyoruz.
İşte böyle.
Kontrollü giriyoruz.
Hands up! Drop to your knees!
Sağa bakıyorum. İleride ses var yine.
Get on the ground now! Get down! I want to see hands!
Solda.
Allah vurdum. Solda. Kontrol ediyorum solu. Temiz.
Sağ bende.
Sağda temiz. Bu kor bu koridor da temiz.
Let me see those hands!
Kadınlar tuvaletine bir göz at.
Hemen. Tamam. Temiz.
Arkası temiz, ilerleyebiliriz. Temiz değil, temiz değil, temiz değil. Sağ kapıdan çıktı. Sessizce ilerliyoruz. Onu indireceğiz.
Ölmüş tamam. Süper.
Element to T O C. We have a dead suspect here.
Raporladım.
T O C to element. Affirmative,
Güzel.
Lead to T O C.
entry team.
Suspect is incapacitated.
This is T O C.
Secure him.
Copy. E M Ts and trailers are standing by.
Don't move. Stay put.
Oğlum buradaki lavuk yaşıyor.
Entry team to T O C. Civilian is in custody. Request T O C. Suspect killed.
T O C to entry team.
Oğlum bu lavuk yaşıyor. Başımızı belaya mı sokacaksın sen kardeşim? Ben sizi çatışmaya girme. Ben sizi çatışmaya girme.
Arkamdan taradı, arkamdan taradı. Dikkat et abi sağda.
Element to T O C. Suspect is breathing but unconscious.
T O C to entry team. Copy. Clean house and we'll take them out.
İndirdim onu.
Taramalarını nasıl aldın abi sen?
Oğlum seninki de taramalı. X'e bas.
Aa.
Senin kafanı sikeyim.
Lan Arda operasyon yapıyoruz.
Wow.
Beni götünden dinliyorsun kardeşim.
Lead to T O C. We got one fatality suspect.
T O C to entry team. Copy that, entry team. Notifying trailers.
Entry team to T O C. Suspect down.
T O C to entry team. Copy that, entry team. Notifying morgue.
Burası temiz. Gidiyoruz. Burası temiz. Kapıyı açalım.
Sol kapıya bakıyorum.
Down on the ground. Hands up! Down on your knees! Stay down and turn around. Down on your goddamn, put your hands up!
Tamamsa gelebilirsin.
T O C. We have a civilian in
Tamam.
Mekan temiz.
custody and ready for transport.
This is T O C. Roger, entry team. Great work. Keep going.
Sol dikkat. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Sol kapıya giriyoruz.
Get down! I want to see. Put your fucking hands up! Police, get down!
Reyne'ye korkuttum Reyne'ye. Açıyorum kapıyı.
Hands up! Do it now!
Şu an dışarıdayız. Tamam. Burası temiz. üç, iki, bir.
Vuruldum.
Oğlum ne biçim şey lan bu? Burası temiz. Eğilerek git. Arkandan geliyorum. Yavaş yavaş. Bir sola. Burası temiz. Var mı tuzak?
Yok.
üç, iki, bir, dal.
Temiz.
Kilitli şu anda, açıyorum. Kilit açma işlemi tamam. Şu lavuğu rapor etmem lazım.
Element to T O C.
Evet abi.
Suspect is bleeding out. Needs medical aid.
Raporladım.
T O C reporting. Roger that.
Turn around. Police, get down!
Medical assistance is
Get down!
Yat yere aman ha.
standing by.
Government should point the fucking finger at itself.
Lead to T O C. Civilian good to go for evac.
T O C to element.
Kardeşim konuşmama hakkına sahipsin.
Roger. Trailers inbound.
Arka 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 arka.
Tamam. Düştü.
Konuşmama hakkına sahipsin. Eğer konuşursan kafana mermi yersin.
Entry team to T O C. We have one suspect down.
T O C reporting. Roger, entry team. Notifying medical.
İlerliyoruz. Aşağıda serverda bir şey yok değil mi?
Şu anlık iyi gidiyoruz ha. Şu ağzımı açmayayım da.
Kardeşim benim zaten belden aşağısı tutmuyor amına.
<laughs>
Kapılarda bok vardı, kilitliyorlar ya. Temiz.
Deploying chem light.
üç, iki, bir, dal.
Temiz.
Gene mi kilitli amına? F B I open the door.
O amına koyayım kaybolduk lan labirentte.
Arkandayım.
Oğlum bunun şeyi de açılıyordu ya. Lazeri de açılıyor. Ne oldu oğlum?
Police, hands up!
Bir şey oluyor lan bana. Sen mi vurdun lan bana?
Hands up!
Şşş.
Hands on your head, now!
Sen bana mı vurdun? Arda, Arda sesim geliyor mu?
Burada ses var. Çıkma abi.
Sesim geliyor mu sana sesim?
Öldü mü? Helal olsun be.
Sesim gitmez abi, lokale geçtik amına.
Element to TOC. Suspect down.
Sesim geliyor mu lan?
TOC to element.
Sesim geliyor mu?
Roger that, entry team. Tag 'em and keep moving.
Geliyor abi.
Demin sen mi vurdun bana orada serverda?
Evet abi.
Oğlum sen ne yapmaya çalışıyorsun lan? Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Ben de dedim ne oluyor? Tamam oğlum buraya geldik, gel buradan çıkıyorsun. Gel şuradan bir yerden gidiyorduk. Ben hatırlıyorum burayı. Yerinden kıpırdarsa kafana mermi yersin ha.
Şu kapı açılmamış abi, baksana.
Açıyorum. Temkinli ol.
İçeride adam var abi.
Çekmeyeceğim ki.
Burada burada. Burada öldürdüm onu. İçeride adam var ama bir tane daha.
Yanındakine tekmeyi koy amına koyayım gidiyor. Lan nereye gidiyorsun?
Lead to TOC. We have a dead suspect here.
Amına koyayım. Nereye gidiyorsun?
This is TOC.
Yat yere.
Entry team to TOC.
Affirmative, entry team.
We've got a dead suspect here.
TOC to entry team. Roger that.
Tamam gidiyoruz.
Continue with your mission.
TOC.
Hands on your head, do it now!
Suspect is down. Requesting Thames.
TOC reporting. TOC copies all. Proceed with your mission.
İçeride adam var kardeşim.
Arkadaki bayıldı abi, sen aç.
Kapıyı açıyorum.
Tekmeyi bas, geri çekil.
Tamam buraya girmişiz.
Ölmüş abi.
Buraya girmişiz. Gel.
Ha, ha, ha.
Dönüyoruz. Çatı katına çıkıyoruz.
Tamam.
Element to TOC. Suspect is deceased. Requesting trailers.
TOC to entry team.
Oğlum bunun çatı katı neredeydi
Gel abi.
Roger that.
amına koyayım?
Continue with your mission.
Gel gel, dışarıdan dışarıdan.
Bu arada galiba benim mermi bitti amına.
Get down on your knees! Down on the ground! Move!
Süper aldım.
Bağlıyorum.
Turn around slowly. You have no right. Lead to TOC. Civilian good to go for evac.
Bak T tuşuna T tuşuna basıp beni izleyebilirsin yukarıdan.
Bunu şimdi mi söylüyorsun?
Mükemmel bir şey bu.
Onun için beni kamera kaydırmam lazım. Tamam. Tamam, göreve devam ediyoruz. Burada bir şey yok. Aşağı iniyoruz.
Aynen.
Ön taraf temiz.
Burada kapı var.
üç, iki, bir.
Police, down on the ground!
Aa, kanka benim bildiğim yukarıdan olması lazım.
Buraya da bakmışız abi.
Gel.
Helikopter helikopter bir şey olması lazım.
Şu tarafta olabilir, arka taraf. Yok.
Yanıl yanılıyor muyum ya? Yanılıyorum. Aşağı iniyoruz. Görev ne kaldı? Tüm sivilleri kurtar kalmış. Kaç tane sivil kaldı kardeşim? Onları almamız lazım.
Aynen. Bir sivil daha herhalde kurtarmamız lazım. Çünkü bayağı ortada yok.
Arada bir bağır da lavuk kendini reklam yapar. İçeride kalmış olabilir mi? Gel.
Emin değilim, bir bakayım.
Burası bizim geldiğimiz yer. O server'ın içinde olabilir belki ha.
Bakıyorum.
Bir yerden ses geliyor ha.
Hands up now! Hands up above your head. Put your hands up!
Ses duydum ha. Ulan sıkıyordum yemin ediyorum sana.
Ben de sana sıkıyorum. <laughs> Ulan ya.
Buraya baktın herhalde.
Aynen buraya baktım. Bir buralar var. Herhalde girişte mi göremediğimiz biri var abi ya? Anlayamadım.
Olabilir.
Evet abi, evet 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 evet.
Orada mı?
Ulan burada burada. Bu arkadaşı kelepçelememişiz.
Dur kardeşim.
Al sen kelepçele.
Lan piç. İki saatten beri seni arıyoruz. Ne ses yapmıyorsun?
Turn around and stay still.
Dön arkana.
Turn around, don't get up. We're not here for you.
Yat yere.
Who do you think you are?
Entry team to TOC.
Tamam kardeşim.
We have an individual in custody.
Copy that. Put him on safe and let him hang. Great job.
Operasyon başarılı.
İşte bu. Bir tane şüpheli yakalayamadık ama olsun o da. Aynen.